Bugün 9000 kupaya çıkmaya çalışıyoruz. 8901 kupayım. Son 99 kupa kaldı. Bu videoda da 9000 olursak çok güzel olur. Hemen megamızı atalım. Arkasına havai fişekçi atalım. Adamın kule birliği çok vuran kule ismini tam hatırlayamadım ama havai fişekçi vurdu büyücüye, çok güzel oldu. Bir tane daha vurdu. Keser mi büyücüyü? Kesti. Kuleye de vurdu bu arada. Çok güzel. <clears throat> Şimdi tamam, Valkür atalım. Arkasına domuz atalım. Hemen bir atağa çıkalım. Ve çok güzel, domuz kuleyi tuttu. Oklarımı atacağım. Hiç bekletmeye gerek yok. Domuz vurabildiği kadar vursun. Kar topu da harcadı adam. Güzel. Adamın iksiri yoktur büyük ihtimalle. Kar topunu da harcadı. Aslında bir goblin fıçısı atabilirim. Şövalye attı. Tamam, bir tane goblin vurdu. Şövalyeyi nasıl savunacağız? Havai fişekçi yeter aslında. Şöyle atalım. Arkasına bir şey atarsa vuralım. Çok güzel. Havai fişekçi prensesi de kesebilir. Şövalye havai fişekçiyi kesmezse. Aynen öyle. Bir daha kart harcamamıza gerek kalmadı. Çok güzel. Havai fişekçiyi Valkür'le koruyacağım. Çok iyi, havai fişekçi kuleye de vurdu. Şuradan hemen bir atağa çıkalım. Evrimli büyücü attı. Domuz kuleyi aldı. Okları boşuna attım ama olsun. Büyücü 2-3 tane vuracaktır. 2 tane vurur hatta. Bir tane vurabildi. Çok güzel. Şimdi son 1 dakika kaldı. 1 dakikada savunma yapacağım. Adam ters taraftan çıktı şövalyeyle. Cadımızı atalım. Prenses de attı arkasından. Evrimli megamı elimde saklıyorum. Şöyle gönderdim. Arkasına da evrimli havai fişekçi. Çok güzel bir savunma yaptık orada. Ama X-Y'ine vurması lazım. Tamam. Okları da gönderdim mi hepsi temizlenir. Çok güzel. Son 30 saniye kaldı. Cadımı attım. Alev topu da varmış bu arada. Onu da gördük. O burada X'yi vuracaktır bayağı bir. Şöyle havai fişekçi vurdu bir tane. Domuz atacağım X'ine. Ve çok güzel bir şekilde kazandık. İlk maçımızı winle bitirdik. Hemen ikinci maçımıza da başlayalım. Bakalım artı kaç verdi? Artı 30. Güzel.
2 yıldız. Hemen yeni maçımıza da başlayalım. Şu ödülümüzü de alalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik, başladık. Karşımıza şövalye duvar yıkıcı oynayan bir adam geldi galiba. Şöyle bir oklar da harcayalım. Boşuna hasar yemeyelim daha dakika birden. Adam oklarını attı. Goblin fıçısı atacağım. Güzel bir Valkür. Ama Goblin fıçısı vurdu yine de. Şöyle havai fişekçimizi önden atalım. Hasar vursun Valkür'e. Önüne zaten Valkür atacağım derken çok kötü bir şekilde yakalandık. Havai fişekçi vur. Bu baya kötü oldu. Bizim de buradan iyi bir hasar vermemiz lazım diyecektim ama veremedik büyük ihtimalle. Neyse. Yine az bir hasar çıkartmadık derken havai fişekçi son vuruşu da yapsaydı çok güzel olurdu. İskelet fıçısı atacaktır. Aynen öyle attı zaten. Tamam, onu savunacağız zaten kolay bir şekilde. Hemen arkasına goblin fıçısı atacağım. Okları elinde büyük ihtimalle ama aynen öyle attı bile. Şöyle bir goblin fıçısına Valkür. Valkür bir tık kötü oldu ama önden atsaydım çok iyi olurdu. Neyse, sıkıntı yok. Dart Goblin tuttu kuleyi, Valkür de vuracaktır. O kuleyi aldık. Mükemmel. Çok kolay bir şekilde aldık kuleyi. Mega'mı atarsam fıçı atabilir. Neyse, atacağım. Fıçı için oklarımı bekleteceğim. Arkadan cadı atmayalım arkadan çok da. Tamam, bayağı güzel oldu bu. Oklarımızı da şöyle atalım. Biraz geç oldu ama olsun. İkinci taca hemen bir atak yapalım. Şöyle. Güzel bir hasar vurduk ikinci taca da. Cadıyı ortadan attım. Hem sola gidecek, solu koruyacak. Hem de sağdaki iskeletleri kesecektir. Çok iyi. İskelet fıçısı kulede bile patlamadı. Şöyle de bir oklar. Güzel bir savunma yaptık. Hemen iş Valkür'ümü bekletmeden atacağım. Dart Goblin'imi de oraya attım mı Dart Goblin rahatlıkla tutacaktır zaten onu. Goblin fıçısı attı. Şöyle bir mega şövalye. Ve maçı kazandık. İkinci maçımız da win.
Yendik. Artı kaç verdi? Artı 30 verdi. Kaç kupa kaldı? Son 40 kupa. Yani 2 maç. Hemen yeni maçımıza da başlayalım. David geldi karşımıza. Adamın da 3 kupa kalmış. 9000 olmasına. Evrimli kar topunu döndürmeye çalışıyor. Domuz binicisiyle çıkalım hemen bir ata. Silahşör attı. Korumalar da attı. Domuz vurdu bir tane. Güzel oldu. Arkadan cadıyla çıkalım. Önüne mega şövalye indireceğim. Atıcı var. Lav yok. Golem mi oynuyor? Ne oynuyor? Tam bilmiyorum ama. Çok güzel. Dev. İndirdik devi zaten hemen. Güzel, adam oklarını da harcadı. Hemen Goblin fıçımızı atalım. Dev kartopunu da harcadı. Ve çok güzel bir şekilde hasar çıkarttık. Hemen beklemeden domuzumu atacağım. Korumalarını da attı. Hadi cadı be. Korumaları öldürse kuleye alıyorduk ya. Neyse. Zaten hepsinin canı bir, ona bir şey atmayacağım. Biraz savunma yapacağım. İksirimi bekleteceğim. Megam zaten evrimli. Rahatlıkla savunma yaparız. Adamın destesi de o kadar iyi bir deste değil yani. Alırız gibi geliyor bu maçı. Şöyle bir dart atacağım. İksirim boşa gitmesin. Dart bari kuleye vurabilirse vursun. Gece cadısı attı adam. Tamam. Biz de cadı atalım. Riske atmaya gerek yok. Çok güzel. Şöyle bir havai fişekçi attım. Kuleye vurur belki diye. Aynen öyle vurdu. Çok güzel. Atıcıyı öldürmemiz yeterli olacaktır zaten. Şövalyeye bir valkür atalım. Çok hasar çıkartır yoksa. Dev attı. Tamam, mega şövalyemiz var evrimde. Şöyle de bir dart attığımızda rahatlıkla savunacağız. Çok güzel savunduk. Bu arada sağ tarafa da Valkür'ümüz bayağı vurmuş. Şöyle bir goblin fıçısı. Oklarını da harcadı. Korumalar atabildi. Şöyle bir oklarımızı attık biz de. Tamam, mega şövalye orayı toplayacaktır. Hemen diğer kuleye bir saldırı yapalım. Adama saldırı şansı vermeyelim. Şöyle kartlarımızı yığalım oraya.
Ve çok iyi bir şekilde bu maçı da, hatta iki taç gelmedi be. İki taç alıyorduk. Neyse, bir taç yeterli olur zaten. Artı 33 de bu maçtan aldık. Son 7 kupa kaldı. Son maç. Hadi bakalım. 9000 kupayı çıkacağız. Başladık. 9000 kupa adam geldi. Hadi bakalım. Fırın attı. Havai fişekçi atalım. Yapma ama onu havai fişekçi. Yapma onu ya. Yapma onu ya. Yapma onu. Son maç yapılacak şey mi bu? Şöyle bir goblin fıçısı atalım. Çok güzel. Güzel bir hasar çıkarttık ama adam da çıkarttı. <clears throat> Adamın daha destesini öğrenemedik. Bayağı iki tane kartını falan daha kullanmadı. Bekleyelim. Fırını aslında galiba elinde yo var. Fırını ilk olarak kullanmıştı. Fırın gelmiştir. Şöyle bir oynayış yapmak istiyorum. Kötü oldu aslında ama olsun. Felaket kulesi de varmış. İki kule birden oynuyor adam. Havai fişekçi onu kesecektir zaten. Çok güzel oldu bu. Ama onu ölecek. Aa, kesti. Ona da vur bir tane. Çok güzel. Hem kuleye hem fırına hasar vurdu. Şöyle bir Dart Goblin. Şöyle de bir Mega. Güzel bir şekilde savunduk orayı. Hatta hiç hasar yemedik. Şöyle bir Goblin fıçısı, çarpması var. Felaket kulesi yok. Okçu kraliçe attı. Tamam, aldık kuleyi. Okçu kraliçeyi de orada kesersek çok güzel olur diyecektim ama kuleye vurdular. Arkadan cadı atacağım. Şöyle de bir Valkür. Hiç riske atmayacağım. <clears throat> Valkür'ün arkasına bir domuz. Domuzun arkasına dart. Adam maçı saldı galiba. Ve 9000 kupa. Hayırlı olsun. Yes be. Sonunda olduk be 9000 kupa. Sonunda be. Artı 7. Artı 7 7. Artı 7. Hayırlı olsun. 9000 kupaya da çıktık. Yeni arenaya ulaşıldı. Yes be.
Bu hesabı 9000 kupa yaptığımıza göre artık 9000 kupaya kasma serisi burada bitmiştir. Sıfırdan 9000 kupaya serimiz son gaz devam ediyor. Onu izlemeyi unutmayın. Klanımıza da gelmeyi unutmayın bu arada. Klan açtık. Şöyle göstereyim. Bu hesapta o klanda değilim ama arkadaşlarım, yançarım falan hepsi bu klanda. Gelebilirsiniz klanımıza da. 9000 kupa hayırlı olsun. Bu seri de bu kadardı. 9000 kupaya çıkma serisi de burada bitmiştir. Kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı, TikTok'umuza bakmayı unutmayınız. TikTok açıklamada var, kanalın açıklamasında. İyi seyirler, görüşmek üzere.